Joomla'da kullanmış olduğumuz tema için bir takım görünüm düzenlemeler yapabiliriz. Bu işlem için şablon yöneticisi sayfasındayken aktif olan tema üzerinde yer alan biçim sütununda tema ismine mouse ile tıklıyoruz. Açılan pencerede gördüğünüz gibi ayrıntılar, seçenekler, menü hizalama şeklinde düzenlemeler vardır. Tabi profesyonel temalar kullanıyorsanız burada daha fazla sekmeler de olacaktır ve daha gelişmiş ayarlar da yapabilirsiniz. Bu kısımda biçem ismi yani şablon ismini dilerseniz değiştirebilirsiniz. Ancak buna gerek yoktur. Seçeneklere giriyorum. Seçeneklerde renkler belirtilmiş. Burada şablon rengi ve arka alan rengi görünüyor. Bu renkler sitede gördüğünüz gibi arka alan rengi ve yazılarda kullanılan renklerdir. Bir logo var. Burada bir logo seçimi yapabiliriz. Seç butonuna tıklayarak B S Akademi logosunu seçip ekliyorum. Bir başlık girebilirim. Buraya B S Akademi Joomla şeklinde bir içerik girdim. Alt kısmına da eğitim seti şeklinde bir tanımlama yaptım. Üst başlıklarda Google yazı tipi şeklinde bir düzenleme var. Bu kısımda alt tarafta yer alan Open Sans şeklinde bir font tipi kullanılıyor. Bu font tipi JavaScript ile Google servislerinden çekilmektedir. Dilerseniz burada farklı bir Google yazı tipini de kullanabilirsiniz veya direkt pasif hale getirebilirsiniz. Burada bir de akışkan düzeni var. Öncelikle yaptığımız işlemleri bir kaydedelim ve sitemizde sayfayı yenileyelim. Eklemiş olduğumuz logo alt kısmında açıklama metni görülmektedir. Bu sayfa yapısına göre bir de akışkan modunu aktif edelim. Tekrar kaydedip sitemizi kontrol edelim. Gördüğünüz gibi arka alan resmi tamamen kapatıldı. Burada da sayfamız kaydırıldığında görmüş olduğunuz gibi sitemizde sayfaya göre otomatik olarak ölçeklendirilecektir. Bu yapı genelde mobil sitelerde kullanılmaktadır. Tekrar eski düzenine getiriyorum. Menü hizalamalarında da gördüğünüz gibi bir takım düzenlemeler var. Burada main menüde görünecek main menü yani ana sayfa tanımı yapılıyor. Burada ana sayfa için bir seçim yapılmış. Diğerlerini de seçip tekrar kaydederek sonuca bakıyorum. Sayfayı yeniliyorum ve gördüğünüz gibi şu an herhangi bir değişiklik görünmüyor. Ancak burada sayfalar arası geçiş yaptığımızda değişikliği göreceksiniz. Şimdilik ana sayfadayız. Makale şeklinde bir içeriğe giriyorum. Ardından B S Akademi yazısına, sonra da iletişim sayfasına giriş yapıyorum. Şimdi bir de menü hizalamalarında diğer opsiyonları kaldırıp tekrar kaydederek aynı sayfa düzenini tekrar kontrol ediyorum.